Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de geliyoruz açıortay, kenarortay, yükseklik, bunlar nasıl oluşuyor? Bakalım mı? Öncelikle açıortay nasıl oluşur?
Hazır burada oluşmuş var. <laughs>
Açıortayı şu şekilde oluşturabilirsiniz. Örneğin şu köşedeki açıortayı oluşturmak için şu kenarı şu kenar üzerine gelecek şekilde katlayın lütfen. Raşit yardım et.
Kimi kimin üstüne getiriyoruz?
Şu kenarlar böyle üst üste gelecek oldu galiba. Hoppa.
Keseni kesememiş ki.
Evet, şu anda gerçekten ne yaptık? Açıortayı oluşturduk. Kat yeri gözüküyor mu? Gördüğünüz gibi şu kenar şu kenara ne? Eşit. Anlaştık mı?
Evet.
O zaman buradaki kenarlara bakacak olursak, açılara bakacak olursak eğer, şu açı şu açıya nedir arkadaşlar?
Kenar bir saattir eşittir.
Eşittir. Peki biz bir de ne demiştik çocuklara? Açıortaylar aynı noktada kesişir.
Bir noktada kesişir. Görelim.
Acaba gerçekten öyle mi?
İnşallah öyledir, değilse yanlış bilgi verdik.
<laughs> Bu kenara ait açıortayı çizdik ya, hazırladık.
<laughs>
Bir de şuradan yine açıortayı oluşturmak için bu kenar tam bu kenarın üzerine gelecek şekilde katlıyoruz.
Çok güzel katladım. Sen bu katlama sanatında iyi değilsin ha.
Hoppa! Bu da hazır. Ve son olarak şuradaki kenar şu kenarın üzerine gelecek şekilde gene açıortay oluşturmaya çalışıyorum. Tabii ki köşeler ne oluyor? Beni ilgilendirmiyor. Şu kenar kenarın üzerine gelsin ve şu köşeden geçeyim. Yeter. Hop! Ne oldu? Bir açtım. Gerçekten de açıortaylar tek bir noktada kesişti.
Bir noktada kesişti.
Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yoktur.
Bakınız, göstermek gerekiyor mu bunu?
Harbiden doğru bilgi vermiş.
Açıortaylar tek noktada kesişiyor.
Kesişti.
Unutmayın, şu iki açı eşit. Şu iki açı eşit değil. Yani iki açı bunlar eşit ama bunlar eşit olmak zorunda değil. Buradaki de çift çizgi çizelim. Diğerlerine eşit olmak zorunda değil. Peki açıortayları bu şekilde elde ediyoruz. Kenar ortayları nasıl elde ederiz? Hadi ona bakalım. Rastgele bir üçgen aldım şimdi de.
Cetvelle çizelim mi?
Şunu kenarda beklettim. Sen orada onunla oyna, tamam mı?
Şey yapıyorum ben.
Kenar ortaylar için bakın iki köşe üst üste gelecek şekilde katlıyorsunuz. Hop. Sonra bu noktayı belirliyorsunuz. Böylelikle ne yapmış oldunuz? Şu kenarı ortalamış oldunuz. Daha sonra elinize bir kalem alıp daha önceden hazırladığınız şu cetvel gibi nesneyle şöyle yapalım.
Ben kaçırdım orayı. Nasıl yaptık Burak?
Bana ne izleseydin. Daha sonra aç hocalara geldi izle.
Tamam.
Şöyle işte bu kenar ortay doğrusu oluyor. Kenarı iki eş parçaya ne yaptı? Ayırdı. Ama biz yine ne yapacağız?
G'yi gösterelim.
Kenar ortaylar G harfini henüz bilmiyor çocuklar. Onlar lisedeyken var. Kenar ortaylar aynı noktada kesiştiği için diğer iki kenar ortayı da oluşturacağız. Şimdi bu kenara ait kenar ortayı oluşturmak için bak şöyle yapıyoruz Raşit Hocam. İki köşe üst üste gelecek şekilde katlıyoruz. Ama böyle gidersen tam köşeye gelmez. O yüzden daha sonra
Bizi ilgilendirmez o.
Şunu köşeden alıp şurayla birleştirip köşeden, tamam dur, sakin, ben de kontrol bende.
Şuraya, şuraya, şuraya. Çok heyecan yaptım. İlk defa görüyorum ben.
Şurası ne olacaktır? Sen geometrici değil misin? <laughs> Hoppa. Bu da kenar ortayımızı oluşturdu.
Ama
Üçüncü olarak da şu kenar ortayı oluşturacağım. Üçüncü kenarımızı yine köşeleri üst üste gelecek şekilde katlayıp belirlediğimde orta noktayı belirledim.
şunu veriyorum ben sana. Şunu.
Niye cetvel kullanmıyoruz biz? Paramız mı yok?
Ben bir saattir dedim sana cetvel bulayım, cetvel bulayım ama sen gerek yok, gerek yok dedin.
Nerede? Şurada orta nokta. Evet, şurası. Burada da şurası. Evet. Gerçekten de çizdiğimizde kenar ortayların aynı yerde kesiştiğini görüyoruz. Bu da yakıştı.
Bıyık bana yakışır.
Bu da kenar ortayları çizmenin yöntemi. Ne yapılırmış? Bunu neden özellikle anlatıyorum biliyor musun? Bazen sorularda diyor ki işte şöyle şeklin şu kenarları üst üste gelecek şekilde katlandı.
Katlandı.
Öğrenci burada bunun açıortay olduğunu anlamalı. Ya da şu kenar köşeler üst üste gelecek şekilde belirlendi dediği zaman öğrenci bunun kenar ortay olduğunu anlamalı.
Kenar.
Öyle değil mi?
Dikliği ne yapacak?
Diklik içinde şu. Şimdi şu köşede, şu köşeden katlayacaksınız arkadaşlar. Kenar üzerinde bak. Hem kenar ortaymış gibi ama uca gelmeyecek. Şu köşeden gelecek. Fakat diğer taraftan da burası ne olmak zorunda?
O köşeye gelecek.
Köşe tam ucundan dikliği çizmesi en zor. Hele böyle incecik bir kağıtta. Şöyle diyelim. Evet oldu. Şöyle yaptığımızda şu kenar kenar üzerinde biraz daha mı yapacağız acaba?
Bence sen beceremeyeceğim bunu.
Evet, başka üçgenlerimiz var, merak etme.
Ben orada çalışabilir miyim? Bana bir tane verebilir misin Vural?
Olmaz. Olmadı, yapamadım. <laughs> Al şu üçgeni. Peki şunu da yapalım. O çok ince çünkü ondan yapamadım. Hadi sen burada yap. Ben burada. Şöyle kenar kenar üstüne gelsin. Tamam, bunu bozmayalım. Şunu da şöyle gelsin. Daha önceden yapsaydık. Evet. Gördüğünüz gibi <laughs> yaptım. <laughs> Peki şunu yaptığımızda bu kenar kenar üzerinde ya, açtığımızda gelen doğrunun dik olduğunu görüyoruz.
Dik olduğunu.
Yapamadım bu da.
Daha katlayamadım ben.
Şurası dik. Peki bitmedi. Gene diklikler aynı noktada kesişir mi? Gene şöyle yapacağım. Şöyle. Biraz daha geriye götürmem gerekiyor. Bakın kenara hareket ettiriyorum. Aslında şöyle rulo gibi yapsa ittirsek olur ama kat yeri bozulacak diye korkuyorum.
Ben kenar orta dikmelerini yapıyorum.
Sen kenar orta dikme yap. Onu en son göstereceğiz ama. Çok fazla kullanılmıyor çünkü. Fakat bilmelerinde fayda var. Hoppa. Biraz daha geri gidelim.
Çok sinir bozucu.
İnce kağıtla yapmak lazım bunları. B oldu. Evet. Burası da yine aynı şekilde yukarıdan aşağı indirilen bir diğer dikme.
Dikme.
Hoppa. Ve son olarak üçüncü dikmemizi yapıyoruz.
Onu da çiz. Ben iki kenar ortaya diktim.
Aslında üçüncü dikmeyi yapmak kolay. Neden? Şuradan, yani şuradan geçmek zorunda. İkisinin kesiştiği yerden. O yüzden biraz daha ileri attırabilirim. Şöyle dersek ve üçüncü dikmenin de aynı yerden geçtiğini görüyoruz.
Burası şey yapabilir miyiz? Gemi. Gemi yapayım mı ben çocuklara?
Sen gemi yap, oradan bir tane bir şeyler yap. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diklikler de nereden geçiyor? Aynı noktadan. Hoppa, şöyle katladık.
Sigara böreği yapılırken de arkadaşlar böyle yufkalar <laughs> üçgen halinde kesilir.
Geçiyor. Evet, börek yapmayacaksınız. Dur, bir şey daha gösterelim çocuklara. Kenar orta dikme dedin ya az önce.
Peynir buraya konur.
Kenar orta dikme nedir arkadaşlar? Kenarı iki köşeyi kenar ortay yapar gibi ucuca getirin. Tamam mı? Hoppa. Ve şekli tam yapın. Şöyle yapın. Şu anda bu kenarı tam ortadan bölen bir dikme bulmuş oldunuz.
Kenar orta dikme.
Aynısını diğer köşeye de yapın. Bu kenarları ucuca getirin. Ve tam çizin bu sefer. Kenar ortayı da biliyorsunuz sadece yerini belirliyorduk. Tam çizin. Bu kenara ait kenar orta dikmeyi buldunuz. Buradan da aynısını yaparsanız
Sigara böreği sardım. Bunu yağa atıyorsun, tutuyorsun.
<coughs> bu kenara ait kenar orta dikmeyi bulmuş olursunuz. Bizim için ilk 3 tanesi önemli. Neyin ne olduğunu bilin. Şu dördüncüsü çok da o kadar zorunlu değilsiniz.